Evet. Hayat böyle işte iki yıl sonra yine Sultan e, Sultanbeyli'deyiz. Güzel dostlarımızın evindeyiz. Ablam gene donatmış masayı. Bak belki Anladım. abla seneye seneye Ramazan 6 Mayıs'ta olamayacak artık. 10 e, gün daha geri gideceği olsun, için. Olsun. Demek 3 Ramazan üst üste. Yani 2 sene önce iftarımızı açtık. Geçen sene yapamadık ama bu sene iftarımızı yıl dönümünde açtık yine böyle bir Ramazan akşamında e, sohbet ederken Ramazansız da buluşuruz inşallah Ramazan i̇nşallah. Ramazan iftari için gelmiştik nasip ilçe başkanımız sizi bizimle buluşturmuştu biliyorsun evet, evet. ama o akşam ilginç bir olay yaşandı Tabii seçim iptal etti yaşandı evet evet <laughs> Birazcık hüzün oldu yani masada olmadı değil sonra iftarımızı açarken oldu. sonra güzel oldu Evet, sonra güzel oldu <laughs> Yani, yani su, Sultan Beyliği'nden eee Sultan Beyliği'nden ta Beylik Düzüne de iftarımızı açıp dualarımızı ettikten sonra geçen evet. sefer de burada durmuştun mu? bu sefer burada durmuşsun? Öyle Biz mi? Gelin gelin yani? ya? Aa, evet. Tamam, umurlu gelsin. Hadi bakalım. Evet, i̇nşallah tamam. Bir 10 yıl daha istiyoruz. 15 tamam. yıl <gülüyor> istiyoruz. <gülüyor> Ondan sonra Beylik Düzüne gitmiştik. Oradan da milletimize Korkmayın, her şeyin çaresi var. Halkımız gereken cevabı verir. Verecek. Sandıkta buluşuruz dedik, buluştuk. Allah e, şükürler olsun ki Ekrem İmamoğlu belediye başkanı seçilmedi sadece. Aynı zamanda milletimiz demokrasi olan inancını da gösterdi. Evet. evet. E, ve aslında yöneticilere şöyle dedi yani sakın birisinin hakkında kötü bir karar vermeyin. Verirseniz halk size cevabını verir dedi. Onun için hayırlısı. inşallah güzelliklere vesile olsun. Ben bu Ramazan ayında güzel o bereketli sofranda bulunmaktan onur duydum ablacığım abicim. Teşekkür ben de sana ederim. Teşekkür, teşekkür ediyorum. Beni neden kapıma açtın, geldin. Allah razı olsun senden. Ne demek, nice nice inşallah. Evet. Ben biliyorum ki bütün İstanbul'da böyle birçok güzel sofra var şu anda. Güzel duaları neden? Daima de... dualarımız sizinle. Allah razı olsun. Hepimize evet. milletimize evet. sağlık diliyorum. Her sofraya bereket diliyorum. Ağabey, İnşallah ağabey. öyle işsizliğin olmadığı e, insanların ekmeğini kazandığı bir millet, bir memleket, bir şehir olalım istiyorum. Bu zor günleri atlatalım. E, kimseye pandemi bulaşmasın. Allah sağlık, şifa ağabey, versin. Ağabey. Bu duygularla buradayım. Senin niye dua'mı bol bol ediyorum? Senin sofran. Demokrasiye uğurlu geldi. Bir karar <laughs> alındı ama geldik soframızda iftarımızı açtık, uğurlu geldi. Bu şehre de inşallah uğurlu gelecek. İnşallah. Senin yüzünü de mahcup etmeyeceğiz. İnşallah, i̇nşallah e, bu dualarımızla, inşallah dualarımızın kabulüyle bu Ramazan e, ayından sonra bayramdan sonra daha böyle güzelleşen e, sağlık sorunu kalmadığı bir ülke, bir memleket olalım diliyorum. İnşallah, İnşallah. i̇nşallah. Olacak. Evet. Ee, Hıdrellez'i hatırlatıyor Murat. Yani tam Hıdrellez değiliz o da o da güzel bir tesadüf. Evet, dileklerimizi diledik. Yani, yani. <laughs> evet, yazdık, gömdük. Ee, tabii Hıdrellez'in o güzel Uğur bereketi de üzerimize olsun. Ee, hem Hz. Ali'ye hem İlyas Aleyhisselam'a Hepimiz eee şükre diyoruz, dualar ediyoruz. Aynı zamanda Kadir gecesi Öyle yani. Evet, evet. evet yarın mı öbür gün mü? Cumartesi öbür günü. Gün, cumartesi günü. Cumartesi akşam. Günü. Cumartesi günü. Kadir gecesi de e, bereketi bol bir gece. Duamızı edelim. Ondan sonra da güzel bir şekilde bayramımızla buluşalım. Çok, Çok konuştum. Var. Allah razı olsun hepinizden. Çok İyi ki varsınız. Yok, az konuştum. Çok, Çok, bir parantez açabilir miyim? Bir şey söyleyeceğim. Siz ilk geldiğinizde babam o gün Ramazan'ın ilk günüydü. O gün hastaneye gitmiştim. E, kan falan vermiş. Oruç falan da tutamamıştı. Sonra işte fotoğraflardan falan babamı görüp şey diyorlar. İşte asık suratlı. İşte acaba gelmesini istemedi mi? Yok, falan. Yok. <laughs> Ama öyle bir şey yoktu yani. Yok, <laughs> Söyleyelim yok, de. Yok, <laughs> yok, yok. Ama şimdi ben çok Ama o zaman. Ama tam e, tam tam Tabii tabii. Evet. Çekin yerini koyun canım. Evet. İnsan insanı yeni tanıyor. Benim de Hiç memleket mi? yeni tanıyordu o zaman. Evet, yani evet. Normal. Ben zaten diyorum ki tanışalım. Tanıştıktan sonra beni herkes sever Ama diyorum. bizim yani. iş adamlarımız dedi ki bana ya sen ne biçim adamsın? misafir ediyorsun yüzü nasıl bilmiyorum ki hastan doğru hastanede o yüzden yani, o gün, o, gün, o, gün, söylemiştiniz doğru ve ayrıyetten bir şekilde daha tanışmaları var annemle babamın annemle babam e, ilkokuldan sınıf arkadaşları Oo, ve ne zamanında güzel. E, Bülent Ecevit e, köylerine geldiklerinde ikisi beraber karşılıklı e, bayrak tutmuşlar Oo, ne ondan güzel, sonra güzel, yıllar sonra tekrardan size de nasip olunca bayrak tutmuşlar <laughs> ama en azından misafir ettik soframızda varmış Allah razı olsun <laughs> ne güzel çok sevgiler Herkese iyi akşamlar i̇yi hayırlı, ramazanlar. Iyi hayırlı, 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 hayırlı ramazanlar